Değerli arkadaşlar, sevgili dostlar, bugün size işte Adıyaman'ın Çelikhan bölgesinde florasında yetişen sarı bir orkide çeşidini tanıtacağım. Bu gördüğünüz sarı orkide arkadaşlar, orman altı örtülerde, kısmen nemli yerlerde yetişir. Çevrede buna sarı sümbül de deniliyor ama bir orkide çeşididir. Aynı zamanda bu bir endemik türdür arkadaşlar. İşte şöyle yapısına baktığınız zaman orkide olduğu her halinden anlaşılıyor. Tabi fiziksel yapısı biraz sümbülü de andırdığı için çevredeki insanlarımız buna sarı sümbül de diyorlar. Çocuklar işte bu mevsimde bunu ormanlardan, kırlardan toplayıp öğretmenlerine hediye olarak verirler. Eskiden biz öğrenciyken, çocukken bizler de aynı şeyleri yapıyorduk. Ama inanın bu türler çok kıymetli türler, çok değerli türler arkadaşlar. Bu yüzden bunları her halükarda korumamız, tanıtmamız, gelecek nesillere miras olarak bırakmamız lazım. Şurada dediğim gibi bir meşelik orman var. İşte orman altı türleri diyoruz bunlara. Ormanın hemen dibinde yetişen böyle nemli, yumuşak topraklarda hayat bulan bir tür. Bizde bunun pembesi de var arkadaşlar. O kısmen biraz daha sulak alanlarda yetişiyor. Böyle çok güzel, zarif bir çiçek. Zarif bir tür. Lokal olarak söylemek istemiyorum. Çünkü yıllardan beri bu türlerimizi bizden çalıp tekrar ıslah edip bizlere satan bir sürü ecnebi devlet var. Onlara da fazla kopya vermemek için ben şöyle genel anlamda bir bilgi vermek istiyorum. Evet, bu bölge dolu arkadaşlar. Şöyle sizler de görebiliyorsunuz arada irili ufaklı. Biraz ufak olduğu için pek seçilmeyebilir. Ama gezdiğim bu bölge hakikaten bu çiçekler tarafından işgal edilmiş. Güzel bir çiçek. Doya doya izleyin arkadaşlar sizler de. Çok zarif, yani yapısı o kadar narin ki hani Bir gelin gibi adeta. Böyle dokundun mu kırılacak, üzülecek gibi duruyor. Ama çok güzeller. İnanın eşsiz güzellikteler. Ama bu güzellikleri işte sizlerle buluşturmaya, onları sizlere tanıtmaya, anlatmaya ben de sürekli gayret ediyorum. Bu çabamızın karşılığını da işte videolarımıza, kanalımıza abone olarak, onlara like atarak, yorumlar yaparak bizlere destek olabilirsiniz. Hepinize teşekkür ederim. Ben bu güzel doğanın tadını biraz daha alıp evime doğru yol almaya çalışacağım arkadaşlar. Böyle çok güzel, çok muhteşem türler bunlar. Şöyle yaprak yapısını da göstereyim sizlere. Yani 10-15 santim civarında bir boyu var. İşte ince uzun bir gövdesi. Tepesinde de çiçeği var arkadaşlar. Böyle güzel, tatlı, zarif bir çiçek. Umarım bunları biz gelecek nesillere miras olarak bırakırız. Onları bu güzelliklerden mahrum etmeyiz. Hepinize teşekkür ederim. Saygılar, sevgiler sunarım arkadaşlar.